Merhaba, ben Ali Kaan Yılmaz. Bunu yapan belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Belediye başkanımız ve hocalar sayesinde burada çok eğleniyorum. Bugün yüzmeyi öğrendim ve çok iyi oldum. Buradan çok memnunum. Hep çok, çok eğleniyorum ve burası çok güzel bir yüzme havuzu. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Ee, yüzüyorum işte. Çok güzel yüzüyorum. Buraya gelmekten çok mutluyum. Herkese teşekkür ederim.
Yüzmeyi öğreniyoruz, yüzüyoruz. Hocalarımız çok yardımcı oluyor bize. Burada hocalarım sayesinde yüzmeyi öğrendik. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Burayı, buranın yaptığı sayesinde rahatça yüzebiliyoruz.
Yüzüyoruz. Hocalar bize yavaş yavaş öğretiyor. Güzel gidiyor yani. Havuzu çok sevdik. Yani çok güzel gidiyor. Belediye başkanlarına de diyeceğim şey, yaptıkları için çok memnunum. Teşekkür ederim yaptıkları için.
Nizip ilçemize böyle bir tesis şarttı. Böyle bir hizmete ihtiyacı vardı vatandaşım. Özellikle yeni yetişen çocuklarımızın gelişimi açısından çok önemli bir tesis burası. Haftanın altı günü işte sabah sekizle akşam sekiz arasında, hafta sonu cumartesi beşe kadar belirli periyotlarda, belirli seanslarda hem kız çocuklarımıza hem erkek çocuklarımıza yüzme dersleri veriyoruz. Yetişkin üyelerimiz de var tabii bu anlamda. İşte haftanın iki günü dört, dört seans olmak üzere kadınlara ve erkeklere olarak yüzme eğitimlerimiz devam etmekte. Çok cüzi miktarlarda yararlanabiliyorlar. Hem hijyenik olarak hem genel temizlik olarak da üst düzey bir eğitim vermeye, üst düzey hizmet vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda sadece yüzme havuzumuz yok, üst katta fitness salonumuz da var. Fitness salonumuzda da on sekiz yaşından büyük yetişkin kadın ve erkeklerimiz hizmet almaya devam ediyor. Antrenörlerimiz sayesinde, deneyimli, tecrübeli antrenörlerimiz sayesinde çocuklar ve e, diğer vatandaşlarımız özledikleri, istedikleri, sürekli e, heves ettikleri yüzme dersinden geri kalmıyor. Başarılı bir yüzücü olarak çıkarmaya çalışıyoruz.